Emine Sıla Arslan, dokuzuncu sınıfım.
Ben Naciye Naz, soyadım Arıkova, dokuzuncu sınıfım.
Bismillah. Yapacağız ya Allah'ın izniyle. Neyse resim geliyor. Değil mi? Bir su içseydim ya.
Hatice, soyadım Saruhan, onuncu sınıfa gidiyorum.
Çok heyecanlı ya.
Hayır ya.
Sen niye bu kadar heyecanlısın?
Peki en beğendiğin sporcular kimler?
Abdülkerim, Şehiç, Mihailak.
Benim de Abdülkerim ve Guilherme.
Ee, Abdülkerim Bardakçı'yı da çok seviyorum.
Hadziahmetovic çok iyi.
Amir'i beğeniyorsun.
Beğeniyorum.
Hı.
Ve Konyaspor Fenerbahçe mücadelesi başladı. İlhan Palut, Vitor Pereira. Pası aldı Skubic, ortayı gönderdi. Pelkas uzaklaştırdı. Soner bir kontrol şut ve gol! Soner Dikmen! Çok güzel bir gol. Soner mükemmel bir gol. Dakika iki, Konyaspor bir sıfır öne geçiyor Soner'in bu golüyle.
Guilherme yaptı ortayı. Abdülkerim vurdu kafayı Abdülkerim. iki sıfır oldu. Abdülkerim Bardakçı.
Evet arkadaşlar. Adı size Abdülkerim yani. Konya'da Abdülkerim geldi.
Savunmadan geldi, kafayı vurdu, attı golünü Abdülkerim.
Bence.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Ama iyi anlattılar.
Nasıldı?
Evet, iyiydi, beğendim. <laughs> Bakışı yakaladın mı abi girince?
Yalnız arkadaş hala maç anlatmaya devam ediyor.
Ve ilk düdükle Konya'da maç başladı.
Hadziahmetovic. Çizgide Miyalak var. Miyalak. Miyalak yaptı ortayı. Bir kafa vuruşu Günay. Hadziahmetovic yaptı ortasını. Ceza sahası şut son anda çıkardı. Soner ceza sahası. Hadziahmetovic ve gol. Hadziahmetovic. Allah bismillah.
Gol! Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ya gerçekten karşımızda gördüğümüz için acayip heyecanlıyız.
Evet,
yani söyleyecek kelime bulamıyoruz şu an.
Çok gururluyuz böyle bir e, şeyde yer aldığımız için hiç beklemiyordum.
Konyaspor Fenerbahçe mücadelesi başlıyor. İki teknik direktör şimdi ekranlarda. Skubic ortayı yaptı. Pelkas uzaklaştırdı. Ceza sahası dışında bir vuruş ve
gol! Soner Dikmen atıyor.
Soner Dikmen'in golü.
Konyaspor Fenerbahçe karşısında bir sıfır öne geçiyor. Dakika iki Soner Dikmen.
Konyaspor maça golle başlıyor. İşte böyle gol.
Altay uzandı ama yapabileceği hiçbir şey yoktu. Soner Dikmen harika bir vuruş yaptı ve gol geldi.
Şimdi Cilalbe pasını aktardı Oğulcan'a ve
Bayrak kalktı, faul. Şimdi Guilherme topun gerisinde. Guilherme.
Bir vuruş. Kale
Ve gol! Abdülkerim Bardakçı. Dakika on.
Evet.
Konyaspor farkı ikiye çıkartıyor.
Bu sevinç mi beraber?
Abi ciddi misin?
Merhaba.
Abi ciddi misin?
Oha.
Gerçek Abdülkerim arkadaşlar.
Kendinizi çok kaptırdınız galiba.
Abi hiç beklemiyordum.
Evet. Ben de yani.
Abi hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyiz abi, seni sormalı.
İyi, teşekkür ederim.
Hiç beklemiyordum.
Vallahi çok güzel anlattın bize. Ben
Abi sarılacağım ya.
Gel. Gel sen de.
Abi vallahi hiç beklemiyordum ya. Çok şaşırttın abi beni.
Çok güzel kafa vurdunuz orada.
Abi dilim sürçtü yani, ne diyeceğim bilmiyorum.
Gerçekten çok iyiydi.
Abi ne diyeceğimi bilmiyorum ki vallahi. Çok acayip şekilde hiç beklemiyordum yani.
Vallahi ben de ya. Elim ayağım titriyor.
Ee, yani beklemiyordum çok.
Ben de hiç beklemiyordum.
Ani oldu.
Yani özellikle böyle bir şey hiç beklemiyordum.
Evet, çok.
Gerçekten çok güzel bir sevinç yani çok gurur verici bir şey.
Gerçekten evet.
Kimsenin başına gelecek bir şey değil yani.
Böyle bir e, kar evet.
<laughs> Kıpırdama var içimizde. Kelebekler.
Abi inanın hiç beklemiyordum Abdülkerim Bardakçı'nın geleceğini. Ben sadece burada yani bizi çağırdıkları, davet ettikleri, ettikleri için.
Ben de hiç beklemiyordum.
Evet.
Hatta sormuştum ben acaba oyuncular orada olur mu diye.
Merhabalar.
Aa!
Merhaba.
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 Abi orada başarınızın devamını diliyorum.
Nasıl kilitlendin ama?
Çok yakışıklı.
Gerçek Abdülkerim
Atlı götürelim kaç para eder ki?
Sen kim sordu?
Abi gerçek Abdülkerim. Var mı gerçek? Bir dokuna bakayım gerçek.